Dünyada tek, Türkiye'de ilk. Next, Next Star.
Sony Ericsson S yedi yüz i. Telefonlu megapiksel kamera. Fotoğrafçılığınızı S yedi yüz i ile geliştirin.
Yeni evlenenler, evini yenileyenler. Şimdi Kilim Mobilya'da koltuk takımları altmış sekiz kırk Y T L'den başlayan taksitlerle. Üstelik peşin fiyatına vade farksız tam on iki taksit. Bu bahar Kilim Mobilya'yla evlenin.
Bir kilim yeter sevgilim.
İyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta birlikte olacağınız kişi burada. yedi yüz elli yedi yirmi iki altmış altı evlilik hattını arayın. Onunla isterseniz numaranız görünmeden konuşun. Vakit kaybetmeden mutlu bir yuvanın temellerini atın.
yetmiş ekran telefonkenler şimdi on beş aya varan taksit seçenekleriyle. World Card sahiplerine özel aynı fiyata peşinatsız yirmi dört World taksit imkanıyla. Yani ayda sadece yirmi altı Y T L'den başlayan fiyatlarla. Telefonkenler Bosch yetkili satıcılarında.
Eşsiz teknolojisiyle Goodyear Hydra Grip. Islak zeminde, kuru zemindeki gibi yol tutuş sağlar. Goodyear. Çünkü tüm lastikler aynı değildir.
Şimdi moda Pagoda.
Ee nasılmış? Emzik yemiyor bu ya. Bitti benimki. Oh dünya varmış. Hadi gidelim. Elini yıkadın mı oğlum? Yıkadım yıkadım. Evi baby, per.
Sağlıklı ve bembeyaz dişler için sabah, öğle, akşam istediğiniz kadar First White. Şimdi de sürpriz meyve lezzetli. First, bilimin insanlığa armağanı.
Saçlarınız zayıf ve acınacak halde mi? Bir türlü toparlayamıyor musunuz?
Yeni nesil şampuan Garnier Fructis. Aktif meyve konsantresi içeren ilk güçlendirici şampuan. Yeni Garnier Fructis. Kanıtlandı. Garnier Fructis'le saçlar daha, daha, daha güçlü ve bir o kadar daha parlak. Var gücüyle parlayan saçlar için yeni Garnier Fructis güçlendirici şampuan.
Garnier.
İster ton, ister sardalya. Balık ekmek, adam gibi yemek.
Bir daha yıkanmam lazım. Ya bu kaçıncı ya?
Domestos'a özel yoğun formül üstün kumaş koruma özelliğine sahiptir. Sıradan çamaşır suyuyla çamaşırlar yıpranır gider. Domestos ise çamaşırları beyazlatırken aynı zamanda korur.
Domestos değil ama beni bu hayat yıpratacak.
Domestos, çamaşırlarınızın en iyi dostu.
Dove Body Silk'le cildiniz ipek gibi pürüzsüz ve yumuşacık. Zengin ipeksi yapısıyla Dove Body Silk kolayca emilir ve cildinizi yağlı his bırakmadan nemlendirir. Benzersiz ipeksi yumuşaklığı cildinizde gün boyu hissedin. Dove Body Silk.
Domino's Pizza'dan sinema menüsü alan herkese orijinal D V D film hediye.
İdeal fondöteni bulmak gerçek bir bulmaca. L'Oreal Paris True Match kusursuz uyumu yarattı. Eriyen yapısıyla teninizin hem rengine hem dokusuna birebir uyum sağlayan ilk fondöten.
Bu bir devrim. Mükemmel kapatıyor. Maske etkisi de yok, ton farkı da. İlk defa on renk seçeneği, kusursuz uyum için.
L'Oreal Paris'ten yeni True Match kusursuz uyum.
Çünkü siz buna değersiniz.
Dinle bak saçların ne diyor. Lütfen bana bakım yap. Hiç vaktim yok deme. Çünkü Elidor'la çok kolay. Yedi doğal öz ve E vitaminli Elidor besleyici bakım kürünü sür saçına. Saçların beslensin, yumuşasın, parlasın, hep parlasın. Elidor besleyici bakım kürü. Saçının hayat iksiri.
Her koşulda Agugino.
Gerçek aşkı arayan yüz binlerce kişi sıcak sohbet hattında buluşuyor. Siz de canlı sohbet, arkadaş bulma ve mesajlaşma servislerimize üye olun. O çok özel kişiyle doya doya konuşun. Hem de numaranız görünmeden. yedi yüz elli yedi yirmi iki elli beşi arayın, sıcak sohbet hattına hemen katılın.
Next Next Star'la keyifli seyirler.
Rodi Jeans'in sunduğu Beyaz Show devam ediyor.
Jeans.